Evet sayın seyirciler, şimdi sıra geldi sesiyle, sözüyle gönlümüze dokunan bir sanatçıya. Onun her türküsünde memleket kokusu, her ezgisinde bozkır saklı. Şimdi karşınızda Selami Ferses.
Başkanım.
Selami Bey e, ilk e, tanıştığımızda beni çok sevdiğini söylemişti, o mu?
E, evet de e, biraz böyle gecikir her zaman, merak etme, şimdi çıkacaktır.
Ha, ha evet evet o o o. Allah Allah.
Of.
Kenan Bey, karnın mı ağrıyor?
Allah kramp girdi, ben anlamam.
Merak etmeyin, Kenan Bey doktorumuzdur.
Ha, aman ya.
Şimdi ilgilenir.
Yavaş. Gastroenterit gibi duruyor. O şekilde müdahale edersiniz.
Ah, aman ölüyorum. Son türkümü okuyamadan gidecektim ben.
Selami tamam tamam sakin ol. Derin derin bir nefes al bakalım. Ay ne vardı bu kadar yumurta içecek?
Ya ben hep içerdim de bir şey olmazdı yenge. Sabri abi bozuk yumurta mı verdi yoksa?
Evet sayın izleyenler, Gedelli'de ikinci vakayla karşınızdayız. Kazım Emmi'den sonra Selami de, abi de hastanelik oldu gördüğünüz gibi. Selami abi. Neden böyle hastanelik oldun? Ne oldu anlatır mısın?
Çiğ yumurta kurbanı oldum kardeşim. Ölüyorum. Adeta geldim ettim, geldim buldum gercesini.
Tamam tamam teşekkürler. Çekmeyin artık. Gidin.
Yavaş gel.
Hadi.
Yavaş. Yavaş yavaş. Güzel. Arkadaşlara bak. Tamam. Güzel.
Çok yazık adama, çok yazık.
Ulan Selami, ulan Selami. Yine kaş yapayım derken göz çıkardın ya. Vallahi bir acayip adam bu ya.
Ya o değil de. Bu nasıl kurban bayramı arkadaş? Ben acımdan öldüm ya. Böyle kurban bayramı mı olur ya?
Bir daha bak.
He vallahi sonunda birinin aklına geldi ya. Selami nerede bu kurbanlıklar ya? Veysel'le Ramazan getirmeyecek mi?
Hakikaten ya. Öldük acımızdan kardeşim. Nerede bu koyunlar? Bir lokma kavurma koyamadık ağzımıza.
Sonraki kurbana yetiştirirler inşallah.
Ay tamam ya, bir durun, bir sakin olun. Ben konuştum, yoldalarmış. Daha e, siz yine de kavurma için o kadar umutlanmayın derim.
Nasıl ya bacım?
Ya, onlar gelince anlatır.
Aa, Allah.
Kız sen niye öyle dedin şimdi, ne oldu?
Ya Osman ya, ortalığı velveleye vermeyeyim dedim ama... <laughs> Bizimkiler kurbanlıkları yine kaybetmişler.
Ee, bir bu eksikti zaten.